Geometrinin starı olmak için 3, 4, 5 All Star'ın sorularıyla geometri konu denemeleri devam ediyor. Arkadaşlar merhabalar. Bu haftaki Starmetri'nin konusu üçgende alan. Üçgende alanla ilgili 3, 4, 5 All Star'dan 4 tane soru seçtim ve bu 4 soruda bir konu denemesi hazırladım. Öncelikle ne yapıyoruz? Videonun açıklama kısmındaki linke tıklayıp üçgende alanla ilgili PDF'i indiriyorsun. Soruları sen çözüyorsun. Senin çözmen önemli. Çözdüğün sorulara bakmana gerek yok. Çözemediğin sorulara bakacaksın ya da ya ben karışık çözdüm, acaba daha orijinal çözümü var mı diye kafanda bir soru işareti oluşan sorulara gelip mutlaka ama mutlaka bakmanı istiyorum. Evet, burada konu denemeleri yapıyoruz. Konulardan böyle güzel soruları seçiyoruz. Bu sorular genelde sınavda çıkmaya aday ya da aynı mantıkta sorusunun sınavda çıkmaya aday soru olması büyük ihtimalle muhtemel diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden önemli sorular lütfen öncesinde siz çözün. O zaman hazırsak gelsin ilk soru. Tepe noktaları A ve B olan özdeş iki ikizkenar üçgen birer kenarları ve birer köşeleri çakışacak biçimde şekildeki gibi üst üste konulduğunda S1 ve S2 alanlı üçgenler oluşuyor. Bak şimdi ağzımdan çok duymuşsun. Eş yapılar aşırı derecede önemli. Eş yapılar ÖSYM çok sever, ben de çok severim. Eş yapıları duyduğun zaman soruda kenarların eşitliği, açıların eşitliği mutlaka ve mutlaka demelisin. Çoğunluğunuzun yapamamasının sebebi sadece kenarların eşitliğini kullanıyorsun ya da sadece açıların eşitliğini kullanıyorsun. Tamam, bazı sorularda sadece kenarların eşitliği ya da sadece açıların eşitliği yeterli olabilir ama baktın soruyu çözemedin, kenarların eşitliğini yazdın, açıların da eşitliğini yazmayı ihmal etme lütfen. Bir de ikizkenar üçgenlerin eşit kenarların uzunluğu taban uzunluğunun iki katı olarak verilmiş. Tamam, hemen şimdi kenar uzunluklarından başlayalım. Tabanı K iken bir kenar uzunluğu neymiş? 2K olarak verilmiş. Burada da yan yatık olarak verilmiş bu üçgen, tabanı K. Diğer kenarda ne olacak? 2K olacak. Hocam burası 2K'ydı. O zaman buraya ne kaldı? K kaldı. Aa, takıldık kaldık. Başka da bir şey yapamıyoruz. K K dedik. Hocam burada kenar ortaylık oldu. Üçgen falan mı oluştursam bir deme. Deme öyle. Öncelikle verilen bilgiyi tam anlamıyla kullanalım. Ne yapacağız? Kenarların eşitliğini yazdık. Bir de açıların eşitliğini yazalım. Açıların eşitliğini de yazacak olursam. Hocam ikizkenar üçgende taban açılarını alfa alfa dersem diğer üçgende de alfa alfa değil midir? Evet. Hatta tepe açısı nokta, tepe açısı da noktayı şöyle bir yazalım istersen. Sonra ne yapacağız? Soruya baktığımız zaman fark ettiniz. Fark ettiniz. Görme değil. Bak bir şeyleri yazınca, eliniz çalışınca zaten beyin otomatikman fark ediyor. Beyninle görüyorsun. Ne var burada? Hocam alfaya alfa. Bak yöndeş açı var. Yöndeş açı olması ne anlama geliyor? Şunların birbirine paralel olduğu anlamına geliyor. Yani bunlar birbirine paralel oldu. Paralel olduysa ne yapacağız? Hocam burada benzerlik alan ilişkisi var. Benzerlik oranının karesi 1 bölü 2 benzerlik. 1 bölü 4 yapıyor. O zaman buradaki alana ben A alanı dersem hocam burası 4A deme sakın. Çünkü bu üçgenle büyük üçgen benzer. Yani burası A iken tamamı 4A. Buraya kaç A kalıyor o zaman? 3A kalıyor. Eş yapılar nasıl ki kenarlarda eşit, açılarda eşit diyoruz. Aynı şekilde alan da girmiş işin içine. Alanları da birbirine eşit değil midir? Evet. O zaman buradaki alan toplamda 4A ise Bu alanda toplamda 4A yapmak zorunda. Yani S2 alanına ne kaldı o zaman? 3A alanı kaldı. Zaten bizden S2 bölü S1 isteniyor. Yani 3A bölü A'dan cevap böylelikle çıkar. 3 çıkar. Evet, ilk sorumuzun cevabı 3 oldu. Yani D seçeneği oldu dostlar. Geldik ikinci soruya. İkinci soruda da ne demiş? 16 kök 2 ve 14 birim uzunluğunda iki koldan oluşan bir lamba kollar arasındaki açı 135 derece olacak biçimde ayarlandığında K tepe noktalı KLM ikizkenar üçgensel bölgeyi aydınlatmaktadır. Evet, K tepe noktasılı üçgensel bölgeyi aydınlatıyor. İkizkenar üçgensel. Aslında burada K tepe noktalı üçgensel bölgeyi aydınlatıyor demesine gerek yoktu. İkizkenar üçgensel bölgeyi aydınlatıyor denilebilirdi soruda. Yani şuradaki cümle olmasaymış da olurmuş. Niye hocam? Yani şuradaki şöyle K tepe noktalı değil de şunu sildiğim zaman da anlaşılabilir soru. Nasıl anlaşılabilir? Şu mantığımızı çalıştırarak. Çünkü arkadaş şunda şu ikizkenar olduğu şeklen belli oluyor diye bilenleriniz vardır aslında ama bazılarınız da şu soruyu sorudur. Hocam ya tepe noktası burası olursa şunlar birbirine eşit olamaz mı? Değil mi? Öyle de bir şey oluyor. Ama L tepe noktalı da oluyor. Bir kere M olamaz arkadaşlar. Niye? Şu şöyle açısal bir şekilde gidiyor ya. Burası daha kısa, burası daha uzun. Eğer buradaki kol dik olarak gelmiş olsaydı o zaman ışınlar böyle böyle gelecekti. Bunlar ikizkenar olabilirdi. Ama burada M tepe noktalı kesinlikle ama kesinlikle olmaz. Çünkü buradaki açı 135 derece verilmiş. Şuradaki uzunluklar birbirine eşit değil arkadaşlar. Ha tamam. Buradaki cümlenin olması lazımmış. K tepe noktalı olması lazımmış. Şunların eşitliğini şöyle göstermemiz lazım. Çünkü soruda yoksa şeyde anlaşılabilirdi. L tepe noktalı da denilebilirdi. Yani L de tepe noktası olabilirdi arkadaşlar. Neyse fazla karıştırmayalım. Soruda gayet açık ve net bir şekilde söylenmiş. K tepe noktalı denmiş. Şimdi benim buradaki 135'i kullanmam lazım. Hocam 135'i nasıl kullanacağım? Ya 135'i şöyle bir üçgen oluşturup bu uzunluğu kosinüs teoreminden mi bulayım diye aklınıza gelebilir. Evet, şunu çizdim mesela. Bence bu uzunluğu bulmak için de zaten böyle sayılar verilmiş ya burada. 14, 16 kök 2, yani bunu çizeceğimiz belli, aşikar. Burada ne yapmamız gerekiyor? Hocam 135'e ait dış açıyı kullanabilirim. Dış açı. 135'in dış açısı. Ya buradaki dış açısını kullanacağım ama burada 14 var, ya da buradaki dış açısını kullanacağım. Aha da buradaki dış açısını kullanırsam şuradan dik çizersem 16 kök 2'den 16 16 oluyor mu burası? Oluyor. Hatta şurası kaç oluyor? Hocam 30 oluyor. Bak dikkat et. Burası 2'nin 8 katı. Burası 2'nin 15 katı. O zaman burası da 2'nin 17 katından kaç olmak zorunda? 34 olmak zorunda. Peki sonra ne yapacağım? Hocam alan KLM isteniyor. Şekilde 90 derece varsa üçgenin alanı taban çarpı tabana ait yükseklik bölü 2'dir diye hep söylüyorum zaten ben. Ama üçgende hiçbir kenar uzunluğu yok. Şekilde 90 derece var. Belki kenar uzunluğunu bulacağız. Yani nasıl bulacağız? Dik üçgenden bulacağız. Dikdörtgenle genelde dik üçgen oluşturuyorduk. Hocam şöyle bir dikdörtgen çizsem. Dikdörtgen çizdikten sonra ne geliyor burada? 16 yukarısıysa aşağısı da 16 yapacak şöyle. O zaman buraya ne kaldı? 10 kaldı. Sonra şu yükseklik zaten 30. Evet, ben şuradaki uzunluğu bulursam olay bitiyor. O zaman şuraya ben bir A dersem şu ikizkenarlığı da kullanmam lazım. A artı 10 ya burası. İkizkenarlıktan dolayı burası da A artı 10 olur. Ve artık burada bir Pisagor bağıntısından sonuca ulaşacağız. Pisagor A artı 10'un karesi eşittir A'nın karesi artı 30'un karesi deyip işlem işlem işlemle A'ya ulaşabiliriz. Ama dur arkadaş, burada 30 var. Burada A var. Burada da A artı 10 var. 30 varsa büyük ihtimalle üçgendir. Hocam 3, 4, 5'in 10 katıdır diye aklına gelebilir. Yani A 40 olur mu? Burası da 50 olur mu? A yerine 40 yazdığımızda gerçekten 30, 40, 50, 3, 4, 5'in 10 katı sağlanıyor. Yani buradan A'yı ne buluruz? 40 buluruz. Alan KLM isteniyor benden. Alan KLM'de taban şurası. 40 artı 10'dan 50. Yüksekliğimiz de zaten 30. 50 çarpı 30 bölü 2 bana sonucu verir. O zaman buradan da gerekli sadeleştirmeleri yapacak olursak 15 ile de 50'nin çarpımı da kaç yapıyor? 750 yapıyor. Yani cevap böylelikle ne çıktı? A seçeneği çıktı bu soruda. Bir sonraki soruda Ali ikizkenar üçgen biçimindeki bir küreyi önce şekil 1'deki gibi toprağa saplıyor ve sonra bir miktar daha bastırdığında şekil 2 oluşuyor. Önce bu şekilde yapmış. Önce şu şekli bir kullanayım ben. Şuradaki genişliği 2 kök 10 vermiş. Buradaki uzunluğu 2 vermiş. Burada da 3 tane eşitlik vermiş. 3 tane eşitliği gören masum köylü ne yapar? Evet hocam, muhteşem üçlü aklına gelir. Hemen muhteşem üçlü aklıma geldiyse aklıma gelen başıma gelsin. Hop şöyle bir yaptık arkadaşım. Bu muhteşem üçlüden dolayı burası nedir? 90 derece. Aa hocam burası da 90 derece. Şurası kaçtı zaten? 2 idi. Şurası 2 idi. Burası da 2 kök 10 olduğundan dolayı Pisagor bağıntısı h kare eşittir 2 kök 10'un karesi, yani 40 eksi 2'nin karesi 4, 36 yaptı. H'ı da buradan ne bulduk? 6 bulduk. Peki takıldık kaldık. Ne diyordu? İkizkenar üçgen biçimindeki bir kürekten bahsediyordu burada. Kürek sapı 2 kök 10 birim uzunluğundaki taban diyor burada. Taban burası. O zaman ikiz olan kenarlar bunlar değil mi? Evet. Yani ikiz olan kenarlar bunlarsa, şurada bir 2 birim uzunluğu varsa buraya A dersem burası da A artı 2 olur mu? Olur. Burada A artı 2'nin karesi. Yani şurada bir Pisagor bağıntısı yapıyorum artık. Bak dostum. Pisagor bağıntısı da A artı 2'nin karesi eşittir A'nın karesi artı 6'nın karesi mi? Aynen öyle. Şunun karesi bunun karesi artı bunun karesinden. İşlem işlem işlemle A'yı bulacağız. Ama hisset. Ne üçgendir? 6 varsa büyük ihtimalle 6, 8, 10 üçgendir hocam. Burada A yerine 8 yazarsam burası da 10 sağlanıyor mu? Sağlanıyor. A'yı ne bulduk o zaman? 8 bulduk. Çok güzel. Ben o zaman buradaki üçgende uzun kenarlıkları, uzunlukları şöyle bulmuş oldum. 10'a 10. Sonra burası 1 verilmişse hocam 10 olduğundan dolayı buraya kaç kaldı o zaman? 9 kaldı. Hatta burası da nedir? 10'dur. Benden ne isteniyor? Kürek şekil 2'ye geçerken kaç birim kare artmıştır? Toprağa batan kısmı kaç birim kare artmıştır diye soruluyor. O zaman bana buradaki alan lazım. Bir de toprağın içindeki şuradaki alan lazım. Ben tüm alanı bulabilir miyim öncelikli olarak? Bulabilirim. Şöyle bulabilirim. Nasıl bulabilirim? Hocam taban kaç? 10. Yükseklik kaç? 6. 10 çarpı 6 bölü 2. 60 bölü 2'den tüm alan 30. Hatta şuradaki alana ben bir A alanı dersem 1'deki alan A ise 9'daki alan 9A'dır. Toplamda 10A eşittir 30'dan A'yı buradan 3 bulurum. 9A'yı da kaç bulurum? 27 olarak bulurum. Yani şekil 2'deki toprağın altında kalan kısmı buldum. Şimdi benim şuradaki alanı bulmam lazım. Şuradaki alanı bulmam lazım. O zaman burada da ne var? Şöyle bakacak olursak çift çizdeki alan A ise A'yı kullanmayalım pardon. B alanı diyeyim. Çift çizdeki alana B dersem çift çizdeki alan B değil midir? Evet. Bak şimdi burada 8'deki alan 2B ise 2'deki alanı da yazabilirim aslında ama bence gerek yok. Çünkü şu dik üçgenin alanı 2B mi oldu? Evet. Dik üçgenin alanı da 2B alanı. O da dik üçgenin alanı nedir? 6 ve 8 çarpımının yarısı değil midir? 6 çarpı 8 bölü 2 48 bölü 2'den şurada sadeleştirmelerimizi yapalım. 4 yapar. Şunu da şu sadeleştir 2 yapar. B alanı da böylelikle 12 olarak buluruz. Bizden ne isteniyor? Toprağın altında kalan kısımlar. Yani toprağın altında kalan kısım bir tanesinde 9A yani 27. Öbüründe de B alanı. B alanında 12 bulduk. 27 eksi 12 isteniyor bizden. Cevap böylelikle kaç çıkar? C seçeneği yani 15 çıkar. Çünkü ne diyordu bize? Küreğin toprak içindeki yüzeyin alanı şekil 1'den şekil 2'ye geçtiğinde kaç birim kare artmıştır? Şuradaki alan belliydi. Buradaki alan belli oldu. Yani bu alan kaç oldu? 12 iken 27 oldu. 27 eksi 12 isteniyordu bizden. Cevap da böylelikle 15 çıktı dostlar. Evet, bu da bir güzel alan dağıtma sorusu ama alan sorularında bir de şuna dikkat etmek lazım. Sadece ve sadece üçgende alan değildir. Alanın içerisinde bak ne var burada? Dik üçgen kazanımı var. Muhteşem üçlü. Sonra başka ne kazanımı var? İkizkenar üçgen kazanımı var. Yani kazanımlar böyle de artabilir. Zaten kazanımları böyle alan konusuna baktığımız zaman alanın içerisinde bütün konuları tekrar ediyor gibi bir şeyiz. Dik üçgen çıkabilir, açıortay çıkabilir, kenarortay çıkabilir. Yani alan konusunda böyle bir sıkıntı yaşıyorsanız önceki konulara dikkat etmeniz gerekiyor. Önceki konuları tekrar etmeniz gerekiyor. Önceki konuları burada alan konusunun içerisinde çok kullanıyoruz dostlar. Haberiniz olsun. Evet, böylelikle bu soruyu da bulduk. C seçeneği olarak gelelim bir sonraki soruya. Santimetre türünden ölçümü yapan dikdörtgen biçimindeki özdeş iki cetvel kısa kenarları arasında 150 derecelik açı oluşturacak biçimde dikdörtgen biçimindeki bir kağıt üzerine şekildeki gibi konulduğunda cetvellerin alt sayısı kağıdın alt kenarları üzerine gelmektedir. Cetvellerin 2 ile 6 ve 4 ile 5 sayılarını birleştiren doğru parçaları çizilip iki bölge şekildeki gibi boyanmış. Buna göre boyalı bölgelerin alanlarının pozitif farkı nedir diye soruluyor. Bak şimdi şuraya baktığın zaman hocam sarı bölgenin alanını ben bulamam. Yeşil bölgenin alanını da tek başına ben bulamam. E o zaman ne yapacağız? Bak burada kullandığım teknik önemli. Biz bu tekniği dairede alanda da kullanıyoruz. Burada anlarsan dairede alanda da sıkıntı yaşamazsın. ÖSYM bu tekniği genelde dairede alanda kullanıyor ama üçgende alanda niye kullanmasın? Bak önemli bir soru tipi, lütfen dikkat. Bu tür boyalı yerlerdeki alanlar toplu alanlar farkı istenildiği zaman beyaz alan bizim için önemli. Beyaz alan mesela buradaki alana B dersem, şurası S ise buraya da Y, yeşilin Y'sini dersem. Hocam S artı B'yi bulabilirim. Ondan sonra Y artı B'yi bulabilirim. Taraf tarafa çıkartırım. S eksi Y gelir. Ama S artı B bulunurken şuradaki üçgenin alanından B artı Y bulunabilir mi? Bulunamaz. Çünkü şuradaki alan bulunacak bir alan değil. Farklı bir dörtgensel bölge. E o zaman ben buraya S alanı dedim. Buraya Y alanı dedim. Şuraya da B alanı dedim. Bu alanlar bulunur mu? Bulunur. Bak şimdi S artı B alanı bulunabilir. Nereden bulunabilir? Hocam şuradaki üçgenden dolayı bulabilirim. Bu arada burası 90, burası 90, 150 de var. O zaman burada kaç ya? 30 derece kalıyor. Hocam S artı B alanı burası. Nasıl bulunur?
Ya burası 4, burası 5. 4 çarpı 5 çarpı sinüs 30 bölü 2'den bulunur. Ama benim size tavsiyem özel açı mantığını kullanmanız. Şekilde 90 derece ya da özel bir açı varsa üçgenin alanı tabana ait yükseklikten bulunur. Şimdi şekil karışmasın diye ben buraya çizeyim şekli. Hocam şurası 30, burası 4, burası 5. Bu üçgenin alanı nasıl bulunur? Ya 5 tabanına ait yüksekliği çizeceksin ya da 4 tabanına ait yüksekliği çizeceksin. 4 tabanına ait yüksekliği çizersen 5 ise burası 5 bölü 2 çıkar. 4 çarpı 5 bölü 2 bölü 2'den sonuca ulaşırsın ama ben 5 bölü 2'yi sevmem. Ya da ne yapacaksın? Buradan 5 tabanına ait yüksekliği çizince 90'ın karşısı 4 iken 30'un karşısı 2 yapıyor. O zaman burası S artı B ne yapıyor? 5 çarpı 2 bölü 2'den cevap 5 çıkıyor. Ama biz S artı B'yi bulduk. Şimdi gel senle birlikte neyi bulalım? Y artı B'yi bulalım. Y artı B alanı. Bak şimdi sen eğer sinüs teoremine takılı kalmış olsaydın şu alanı bulacaktın. Eyvallah ama şu üçgenin alanını bulabilecek miydin? Bulamayacak. Şekilde bak şimdi bu sefer B artı Y'yi bulmaya çalışacağım. Beni lütfen dikkatli bir şekilde izle. Şu alanı bulmaya çalışırken nasıl bulabilirim hocam ben bunu? Şekle bak. Şekilde 90 derece var ya da özel bir açı var mı? Var. O zaman bir üçgen alanı nedir? Taban çarpı tabana ait yüksek bölü 2'den gelir. %99.9 bu dediğim şey tutuyor dostlar. Burada arkadaş ne yapacağım? Hocam buraya mı ait yükseklik çizeceğim? Buraya mı ait yükseklik çizeceğim? Buraya mı ait yükseklik çizeceğim? Tabana ait yükseklik çizeceğiz. Hangi taban verilmişse o tabana ait yükseklik çizeceğiz. Hangi taban verilmiş burada? Hocam burada bak şu kenar yok. B artı Y alanını bulmaya çalışıyorum ya. Şu taban yok ama buradaki taban var. Buradaki taban uzunluğu kaç? 2 ile 6 arasında. 4 değil midir burası? Evet. 4 tabanına ait yüksekliği bulmaya çalışacağım ben. Hocam bak 30 derecede var burada. Şurada bir 30 60 90 çıktı. Şurası 6 ise yani bu üçgende 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı kaç yapar? 3 yapar. Burası 3 yaptı. O zaman Y artı B alanında ne yapıyor? Şuradaki üçgenin alanı taban 4. Yükseklik 3 olduğundan dolayı 4 çarpı 3 bölü 2'ye yani 12 bölü 2'den 6'ya eşit oluyor. Bizden ne isteniyor? Boyalı bölgelerin alanları isteniyor. Farkı isteniyor. Taraf tarafa çıkartırsam S eksi Y geliyor. Bak B'ler birbirini götürüyor. O da 5 eksi 6'dan kaç çıkıyor? Eksi 1 çıkıyor. Ama boyalı bölgelerin alanlarının pozitif farkı nedir diye soruluyor bize. Ya 5 eksi 6 yani S eksi Y'yi bulacaktık ya da Y eksi S'yi bulacaktık. Biz S eksi Y'yi bulduk. Eksi 1 bulduk ama pozitif farkı isteniyor bizden. Mutlak değeridir diyebiliriz cevap. Ya da direkt hocam işte bundan bunu çıkartayım. Pozitif fark isteniyor ya. Yani Y eksi S direkt kaç yapıyor deriz? Artı 1 yapıyor deriz. Cevap da böylelikle C seçeneği çıkar. Gerçekten çok güzel bir soru. Çok hoş bir soru. Lütfen bu soruya da dikkat edin. Böyle garip alanlar farkı istenildiği zaman oradaki alanları da bulamadığınız zaman beyaz alanın ne kadar önemli olduğunu gösterdiğimiz bir soru tekniği. Bu soru tekniğinde dairede alanda da bayağı bir işinize yarayacak dostlar. Tamam. Evet gençler, böylelikle bitirdik galiba değil mi? 4 soru demiştik. 4 sorumuzda çözmüş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? StarMetri serisinde alanla ilgili konu denememizi bitirmiş bulunuyoruz. O zaman bir sonraki denemede artık ne gelir? Dörtgenler mi gelir? Şey mi gelir? Diğer konu mu gelir bilmiyorum ama büyük ihtimal dörtgenler gelecektir. Ya da dörtgen paralel kenar birleştiririz bazen. Bazı konularda da birleştirme yaptığımızda olur. Çünkü bazı konular çok oluyor, çok daralıyor. O dar konularda da 4 tane soru, 5 tane soru bulmak zor olabilir. Neyse ben onu ayarlarım, merak etmeyin. Starmetri serisi devam edecek. Haftada bir ya da 2 haftada bir. Bu sorulara lütfen dikkat. Öncesinde de siz çözün diye zaten söylemiştik. Videonun açıklama kısmında da link de vardı. Oradan alanla ilgili linke tıkladığınız zaman PDF'e de ulaşacaktınız. Neyse alanı da hallettik. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Man, I've been fearless, I let them feel this, you know.
Hoşçakalın.